Sevgili arkadaşlar, bu soruyu çözerken kavramların bilinmesinde fayda vardır. Şimdi soru cümlesindeki kavramlara bakalım. Bu özelliklerin, yani yukarıdaki özelliklerin 1. TBMM'nin kuruculuk, ulusallık ve demokratlık özellikleriyle ilişkisi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak gruplanmıştır denilmektedir. Bu kavramları bilmek soruyu çözmemizi kolaylaştıracaktır. Kuruculuk, yeni bir şey kurmak, yeni bir şey açmak anlamlarına gelmektedir. Öncüllere baktığımız zaman yeni bir anayasanın hazırlanması ve özellikle 1. TBMM'nin anayasasının millet egemenliğine dayalı olması kurucu özelliğinin açık göstergesidir. Öyleyse birinci öncül kurucu özelliğini ortaya koyar. Ulusallık ise yani milli olma meselesi azınlıklara yer vermeyen ya da Türk milletinin unsurlarını ön plana çıkaran, onu ön planda tutan bir anlam taşımaktadır. Birinci TBMM'nin azınlık unsurlarına yer vermemesi de ulusallıkla ilgilidir. Ulusallık kavramıyla ilişkilendirilebilir. Demokratlık ise hepimizin bildiği gibi halkın kendi seçtiği vekillerle yönetilmesi, toplumda hoşgörünün, demokrasinin olması gibi birçok kavramı kapsamaktadır. Üçüncü öncüle bakıldığında seçimle belirlenen milletvekillerinden oluşması 1. TBMM'nin demokratik özelliğinin göstergesidir. Doğru cevap bu açıdan bakıldığı zaman A seçeneğidir.